Merhaba. Umutlu bir hafta geçirmeniz dileğiyle. AK Parti İlçe Başkanı Ahmet Ali Erol dün gözyaşları arasında dualarla toprağa verildi. Başkanın cenazesine Antalya protokolü, AK Parti milletvekilleri, STK başkanları, meslek odalarının başkanları yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Merhuma Allah'tan bir kez daha rahmet, kederli ailesine başsağlığı dilerim. Dün saat 23 sularında internet haber sitelerine bir haber düştü. Ahmet Ali Erol'un yakın akrabası olan AK Parti Antalya Milletvekili Tuğba Vural Çokal'ın Ahmet Ali Erol'un vefat ettiği hastanede sağlıkçılara şiddet uyguladığını ve bir takım bağırışmalar, çağrışmalar olduğuyla ilgili bir haber düştü. Ve kendisi de sağlık sektöründen gelen bir ismin sağlık çalışanlarına bu şiddetli davranması protestolara neden oldu elbette ki. Ama işin aslı öyle mi diye hasta yakınlarına sorduğumuzda çok da garip kulis bilgileri aldık. Elbette ki şu an bunları burada teyit edecek halimiz yok. Ancak bildiğimiz tek bir gerçek var değerli izleyicilerim. Sayın Ahmet Ali Erol yürüyerek gittiği hastaneden tabutla geri döndü. Yani kendi ailesinde bu kadar çok doktor olan bir insan kontrol amaçlı gittiği bir hastanede hemen ameliyata alınması gerekliliği söyleniyor ve o hiç kimseye danışmadan ameliyat masasına yatıyor. Uzun süren bir ameliyattan sonra çıkıyor. Makineye bağlı olarak kalbi çalıştırıyorlar. Sıkıntılar elbette ki bitmiyor. Bu sefer yetkililerin araya girmesiyle tabii Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde iki profesör kontrole geliyor. İkinci bir ameliyata alıyorlar Ahmet Ali Erol'u ve birinci ameliyatın hatalı olduğunu söylüyorlar. Asıl yaygara işte ondan sonra kopuyor. Birinci ameliyatı yapan doktor o andan itibaren ortada olmadığı söyleniyor. İki profesör ameliyatı yapıyor ama artık zaten kan sulandırıcı bir ilaç da kullandığı için Ahmet Ali Erol kanı bir türlü durduramıyorlar ve hastanede vefat ediyor. Bunun üzerine Tuğba Vural Çokal adli tıptan rapor istiyor.
Ve adli tıp morguna gönderilerek gerekli tetkikler yapılıyor. O raporların sonucu bekleniyor. Bu esnada işte o duygu haliyle bir yakınını kaybetmenin vermiş olduğu duygusallıkla belki yüksek sesle bir bağırışlar, çağrışlar olmuştur. Ama bunu şiddet olarak kamuoyuna yansıtmanın da yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendisi de sağlık sektöründen gelen bir ismin özellikle sağlık çalışanlarına bu derecede baskı yapabileceğine, şiddet göstereceğine ben şahsen inanmıyorum. Neden? Çünkü her ne kadar siyaseti benimsemesem de Tuğba Vural Çokal'ı yaklaşık 30 yıldır tanıyan bir isim olarak bunu söylüyorum. Ben tekrar başsağlığı diliyorum. Kederli ailesine de sabırlar diliyorum değerli izleyicilerim. Bugün çok güzel bir gelişme daha oldu. Manavgat Belediyesi halkı bilgilendirme toplantısı yaptı. Ne üzerine? Güneş enerji sistemlerinin üzerine. Proje daha önceki yönetim tarafından zaten tamamlanmıştı. Son aşamaları da şimdiki belediye yönetimine nasip oldu. Çünkü Dünya Bankası'nın vermiş olduğu kredilerle yapılacak güneş enerji sistemleri Manavgat'a çok büyük bir kolaylık sağlayacak. Yani imar tadilat planları, yer konumu, şu suydu, bu suydu, hepsi geçmiş yönetim tarafından yapılmıştı. Zaten bugün Başkan Niyazi Nefi Kara da geçmişte temeli atılan projede emeğe geçen eski yönetime de teşekkür etti. Toplantıda kimler vardı değerli izleyicilerim? Elbette ki Dünya Bankası'nın temsilen vatandaşlar vardı, yetkililer vardı. Artı bu konunun uzmanları vardı. Projeyi Manavgat Belediyesi 2. Meclis Başkanı Sayın Hacer Keçer Karakoç yönetecek. Kendisi elektrik ve elektronik mühendisi. Bilindiği gibi projenin temelinin atılacağı yer şehir merkezine 60 kilometre uzaklıktaki Düz Ağaç mahallemizde. Düz Ağaç mahalle muhtarı da vardı. Orada işte bu proje yapılırken haydi bu proje yapılıyor derken yolların da yapılmasını istedi. Haklı bir talepti. Bunun da sözü verildi hem belediye hem ilgili firma tarafından. Artı o 9 ayda bitirilecek güneş enerji sistemleri santralinin çalışanlarının da 5 konak bölgesinden olacağı kesinlik kazandı. Çünkü zaten bize verilen bilgi tanıtım kitapçığında da projenin işe alım sürecinde yerel halka öncelik verilecek diye bir ibare var. Bu da işsizliği bir nebze olsun azaltacak.
GES projesi niçin bu kadar önemli? Yine şuradaki elimizdeki notlardan bakıyorum. Manavgat Belediyesi'ne ait elektrik tüketiminin yaklaşık %86'sını karşılanacağı söyleniyor. Bu sebeple elektrik tüketimleri için harcanan bütçenin Manavgat ilçesi için harcanması. Yani buradan elektrik üretilmeye başlandığı zaman değerli izleyicilerim, Manavgat Belediye'nin bütçesinin artık elektrik giderleri olmayacak. Buradan ayrılacak kaynak Manavgat'ın diğer sosyal ihtiyaçları için harcanacak. Mükemmel bir proje tabii. Ben de buradan emeğe geçenlere, özellikle geçmiş yönetime de teşekkür ediyorum yani bunu gündeme aldıkları için. Aslında çok geç kalınmış bir proje. Çünkü ülkemizin, yani özellikle Manavgat'ımızın 8 saat güneşten yararlanma gibi bir kapasitesi var ki bu dünyanın hiçbir şehrinde, ülkesinde yok. Ona rağmen insanlar güneş enerjisi santralleri kurarak bunlardan yararlanıyorlar. Bizim daha buna yeni adım atmamız iyi bir aşama olarak değerlendiriyorum. Sayın Niyazi Nefi Kara da bu yönde açıklamalar yaptı. Elbette ki dedi, daha yeni başlıyoruz, yeni yönetim oluşturuyoruz, yeni yönetim anlayışı oluşturuyoruz. Projeler bundan sonra da devam edecek. Genellikle halka yönelik projelerimize ağırlık vereceğiz. Elimizden ne geliyorsa imkanlarımız el verdiği ölçüde dedi. Değerli izleyicilerim, sadece şu bilgiyi de vereyim çünkü önemsediğimiz için ve bunları da sizlerin bilmesi gerekir değerli izleyicilerim. Projede kurulacak santralin 30 yıllık kullanım süresi ile inşa edilecek. Yani kurulacak santral 30 yıl süreyle hiçbir sorun çıkarmadan hizmet üretecek. Ve yıllık 4881 megawatt saat elektrik üretecek. O hedefleniyor. Şimdi Manavgat Belediyesi'nin 2023 yılı toplam elektrik tüketiminin yaklaşık 5530 megawatt saat olduğu yazılmış burada. Proje ile hizmet verilmesi öngörülen nüfus, burası da çok önemli, yaklaşık 258.367 kişi. Değerli izleyicilerim, hemen hemen nüfusun 4'te 3'ünden fazlası bu hizmetten yararlanacak. Önce bunun bir altını çizelim. 300 bin nüfusu yaklaşıyoruz. 258.360 kişinin, 67 kişinin bu güneş enerji sistemi projesinden yararlanması hiç de yabana atılacak bir konu değil.
Düzağaç Mahallesi 181 4 parseli üzerinde, orada görselini de izledik. Çevirmişler, düzeltmişler, harfiyatlarını yapmışlar. 53.426 metrekarelik alana inşa edilecek diyor. Yani 53 dönüm üzerine kurulacak bu HES projesi. Manavgat'a hayırlı olsun. Bir kez daha emeğe geçenlere şükranlarımızı sunuyoruz Manavgat halkı adına. Burada ufak bir ayrıntıyı da hatırlatalım. Şimdi görüyoruz sosyal medyada işte doğal gazın Manavgat'a gelmesine 124 gün kaldı, 123 gün kaldı, 122 gün kaldı diye ironi yapılan paylaşımlar yapılıyor. Elbette bu konuyla ilgili bugün yoğunluktan başkana bir soru soramadık. Ama belediye başkanı doğalgaz firmasıyla, Enerya firmasıyla bir görüştü. Bir kamulaştırma ya da herhangi bir parselasyon ve coğrafi bölge hakkında ciddi bir görüşmeleri oldu. Bunu da neye bağlıyorlar vatandaşlar bunu sorarken? Seçimi kazandığımın ilk 6 ayında doğalgazı Manavgat'a getireceğim sözü verdiği için Niyazi Nefi Kara, arkadaşlar da 1 Nisan itibariyle geriye dönüş gibi şu kadar gün kaldı, bu kadar gün kaldı diye hesap yapıyorlar. Bu doğru bir hesap değil arkadaşlar. Yani doğalgaz elbette ki tüm Manavgat'ın istediği bir yatırım, en kısa zamanda yapılacağını da ben umut ediyorum. Bir diğer konu, emeklilerin dün mitingi vardı. Emekliler haykırıyordu. Emekliler can çekişiyor. Emekliler ev kirasını ödeyemiyor. Emekliler beslenemiyor. Emekliler torunlarına harçlık veremiyor. Hal böyleyken Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderliğinde düzenlenen emekli mitingine katılım çok yüksek oldu. Özgür Özel çok güzel bir konuşma yaptı. Yani dinleyince tüylerimiz diken diken oldu. Emekliler erken seçim istiyor. Ama erken seçim istemeyen tek bir Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. İnsan ister istemez düşünüyor. Çünkü o konuşmada 15 maddelik emeklilerin hayatlarını kolaylaştıracak maddeler sıraladı Sayın Genel Başkan. Ve şu ifadeyi kullandı. Kafamız aslında orada biraz bunaldı değerli izleyicilerim. Biz diyor iktidara geldiğimizde, geldiğimizin ilk 100 gününde emekli aylıklarının ücretini asgari ücret seviyesine çıkaracağız. Şimdi Sayın Özel, bu iktidar daha 4 yıl başımızda. 4 yıl Ülkenin geleceği nokta belli değil. Ülke bir tehdit altında. İşte Orta Doğu'da, kıyılarımızda, Rusya'da yaşananlar başlı başına bir tehdit unsuru oluşturuyor. Ki mecliste gece yarıları o alışkanlık devam ediyor. Kamuoyunun bile duymak istemediği bir sürü yasalar çıkıyor. En önemli yasa neydi en son çıkan? Seferberlik yetkisinin Cumhurbaşkanı'na devriyle ilgili bir yasa çıkarıldı. Resmi gazetede de yayınlandı. Yani yarın Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir ülkeye kafası bozulursa hiç meclisi toplamadan savaş ilan edebilecek. Savaş durdurabilecek. Yani ülke bu hallerden giderken, bu yasalar çıkarken, anayasa hiçe sayılırken siz hala erken seçim lafınızı ağzınıza almayacaksınız. Diyeceksiniz ki biz iktidar olduğumuzda, ne zaman iktidar olunacak? 5 yıl sonra mı? 4 yıl sonra mı? 4 yılda bu ülkenin zaten elindeki varlıklar birer birer gitmişken enflasyonun ne hale gelebileceğini ben bile tahmin edemiyorum. İşte ekonomi uzmanlar doların 100 lira seviyesine çıkacağından bahsediyorlar. Hal burada ortadayken sizin birinci parti olarak, yerel seçimlerden birinci parti olarak çıkan bir parti olarak erken seçim günü gündeme taşımamanız gerçekten anlaşılır gibi değil. Sanki bu olacakları görmüş gibi gardını alan bir başka parti var. Milliyetçi Hareket Partisi. Sayın Devlet Bahçeli grup toplantısına erken seçim lafını etti. Ya arkadaş, muhalefet kim? İktidar kim? İktidarın ortağı bir parti erken seçim diyor. Yerel seçimlerde birinci çıkan partinin genel başkanı erken seçim lafını almıyor. Acaba ekonomik kadrolarımız mı yok? Ya da bu ülkeyi yönetmekten mi korkuyorsunuz? Ben inanın anlamadım. Yani dünyada hiçbir şekilde izah edilemeyecek bir sistem üzerine gidiyoruz. Yani siz 4 yıl sonra, 5 yıl sonra, yarım saat sonrasına bile garanti edemediğimiz hayatımızın siz emekli maaşlarını asgari ücret seviyesine çıkaracağız diye ilk seçim vaadinizi veriyorsunuz ama ortada erken seçim lafı yok. Pek inandırıcı olmadı Sayın Özgür Özel. Güzel konuşuyorsunuz, insanların ruhunu okşuyorsunuz, güzel cümleler kuruyorsunuz. Özellikle belediyeler gibi. Özellikle işte bu en son çıkan tasarruf genelgesine, Cumhurbaşkanlığının çıkarmış olduğu tasarruf genelgesine Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin uyması gerektiğini söylüyorsunuz. Ona da eyvallah. Meclisin bundan muaf tutulmasını da eleştiriyorsunuz.
Evet, milletin iradesi olarak çok doğru bir yaklaşım. Siz de meclis olarak bir tasarruf genelgesi yayınlamak için Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'la hareket edeceğimizi söylüyorsunuz. Bunlar hep güzel şeyler. Ama icraat yok. Eğer siz bunları yapacaksanız birinci şekilde iktidar olmak zorundasınız. İktidara giden yol da nedir? Erken seçim istemektir. Devlet Bahçeli'nin niçin erken seçim istediğini çok çok iyi düşünmelisiniz Sayın Özel. Değerli izleyicilerim, tasarruf genelgesi başlı başına bir konu. Yani ana başlıklarla şurada en az 40-45 dakika size anlatmam gereken bir konu. Ama şu an 4-5 konuyu sizlerle paylaştık. Fazla da sizleri sıkmak istemiyorum. Önümüzdeki programda tasarruf genelgesini ayrıntıyla anlatmak istiyorum sizlere. Çünkü neyin ne olduğunu hepimiz bilmemiz gerekir değerli izleyicilerim. Bakın, devlet tasarruf genelgesi diyor değil mi? CHP'lere diyor ki siz çalışmayın. Ben sizi çalıştırmam diyor. Ama siz belediyenin alacağı gazeteye tasarruf tedbirleri altında yasak getireceksiniz. Kırtasiye malzemelerine yasak getireceksiniz. Ama öteki tarafta zaten ayyuka çıkmış yüksek ücretler alan Türk Hava Yolları'nın yönetim kurulu üyelerinin 36 bin liradan 63 bin liraya çıkan huzur haklarını bir gecede 103 bin lira yapacaksınız. Bu da yetmedi. Yılda da 4 kez huzur hakkı ücreti kadar da ikramiye vereceksiniz. Nerede kaldı tasarruf tedbirleri? Yani bugün yerel bir gazete belediyeye gidip iki gazetesini satamazken hiçbir vasfı olmayan yönetim kadrosundaki insanlara siz aylık 103 bin lira huzur hakkı vereceksiniz ve yılda 4 ikramiye vereceksiniz. Bunun neresi tasarruf değerli izleyicilerim? Aynı şekilde kur korumalı mevduat hesabı. Siz emeklinin cebinden, işçinin cebinden aldıklarınızı bunlara veriyorsunuz. Bir yıl içerisinde bu insanlara ödenecek para 1.2 trilyon lira. Siz yayınladığınız bu tasarruf genelgesiyle, değerli izleyicilerim, şu tasarruf genelgesiyle emekçinin, yoksulun sırtına biniyorsunuz. Onun cebine göz diktiniz, yaşama hakkı vermiyorsunuz.
Vermiyorsunuz. Yani Mahsuni boşuna demiyor. Yoksulun sırtından doyan doyana, bunu gören yürek nasıl dayana. Ağlayalım mı, gülelim mi? Gülsek deli diyorlar. Ağlasak aciz diyorlar. Ne yapacağız değerli izleyicilerim? Sen belediyeleri çalıştırmayacaksın. Yerel basını zaten yok edeceksin. Ya yandaş olacaksın ya hiçbir şey olacaksın. Ama yandaş olacağımıza hiçbir şey olmaya razıyız. Bugünlük benden bu kadar değerli izleyicilerim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.